Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda kırk altı nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Edirne kapıda bulunan kemerlerin alt tarafı dikdörtgen, üst tarafı paraboliktir. Hmm. Şu alt tarafı dikdörtgenmiş arkadaşlar. Yani X'in alt tarafı, yani şuradan bahsediyor. Dikdörtgenmiş, üst tarafı da parabolik. Tamam, süper. Şu uzunluk eğer üç birimse o zaman ben şuraya dur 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 dur. A şu kestiği noktaya üç bölü iki, a şu kestiği noktaya da eksi üç bölü iki diyebilir miyim eğer burası sıfır noktasıysa? Evet hocam. Tamam. Parabolün benden denklemini istiyor. Hangisi olabilir diyor. Şimdi eksenleri kestiği noktalar belli. Y eşittir a çarpı. Diyorsunuz ki x eksi üç bölü iki çarpı x artı üç bölü iki. Evet, x eksenini bir üç bölü ikide bir de eksi üç bölü ikide kesmiş ya. Bir de sıfır bizi nereye götürmüş? Bak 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 üçe götürmüş. A'yı bulmak için. X'e sıfır yazalım. Dur dur dur. Yeşil kalemimizi alalım. X'e sıfır, X'e sıfır yazalım. Y'ye de üç yazalım. üç eşittir a çarpı eksi dokuz bölü dörtten üçe böldüm, üçe böldüm. Şurada üç mü kaldı? A buradan eksi dört bölü üç olur. Soru bitmiştir. Yani benim fx'im neye eşittir arkadaşlar? Hocam fx'imiz e, a'yı eksi dört bölü üç buldum. Eksi dört bölü üç çarpı x eksi üç bölü iki ile x artı üç bölü ikinin çarpımı x kare eksi dokuz bölü dörttür. Var mı şıklarda? Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Şimdi kalem kutumuzun e, uzunluğu x kare artı üç x birimmiş. Hmm, kırmızı kalemler dört birimmiş. E, mavi kalemler de on birimmiş. Kırmızı kalem kutunun içerisinde kalırken mavi kalem kutunun dışına ta- taşmış. O zaman ben diyorum ki şu x kare artı üç x yüzde yüz büyüktür dörtten. Evet. E, x kare artı üç x küçüktür ondan. Evet, on birimden de küçüktür. Görmüyor musunuz? Fazlası var. <laughs> dördü bu tarafa atalım. Yani x kare artı üç x eksi dört küçük şey büyüktür sıfır. Özür, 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 özür. Büyüktür sıfır. Şurada x kare artı üç x eksi on küçüktür sıfırdan. Tamam, çarpanlarını ayıralım. Hocam tabii ki ayıralım. Şurasını arkadaşlar köklerini bulacağız. Şurası dörde eksi bir mi? Evet hocam. O zaman bir kökümüz e, eksi dört çıktı.
Bir kökümüz de bir çıktı. Şunu da köklerini bulalım. Hocam, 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 hocam. Arkadaşlar sistemlerden soruyu çözeceğim. Şurada çarpımları eksi onu toplamları üçü veren beşe eksi iki değil mi? X buradan bir e, söyleyin, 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 söyleyin. Altına yazalım ya. Böyle uğraştırıp bir şey yapmayalım. Aşağı doğru böyle e, ilerlemeyelim. Hocam x'imiz buradan bir eksi beş çıktı. X'imiz buradan bir iki çıktı. Hmm. Sayı doğrusuna gösterdim. Bunların içerisinde en küçük kim? Tabii ki eksi beş. Kimin kökü? Alt tarafın kökü. Al sana eksi beş. Sonra eksi dört gelir. Kimin kökü? Tabii ki üst tarafın kökü. Al sana eksi dört. Sonra bir gelir. Kimin kökü? Üstün kökü. Al sana bir. Sonra da iki gelir. Kimin kökü? Alt tarafın kökü. Al sana iki. Üst taraf artıyla başlamış. Alt tarafta artıyla başlamış. Her ikisi artıyla başlayacak. Şimdi arttan sonra yine artı kökünü gördü. Eksi kökünü gördü. Artı artı diye devam etti. Artı kökünü gördü. Eksi eksi kökünü gördü. Artı. Üst taraf ne diyordu? Ben sıfırdan büyüğüm. O zaman sıfırdan büyükse şu artılı olan yerleri karalayabilirsiniz. Alt tarafta diyor ki Mustafa ben sıfırdan küçüğüm. Yani şurasından bahsediyor bizden. Tamam, ne istiyorsun benden? X'in en geç arkadaşlar hangisidir diyor. Şimdi <coughs> şimdi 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 X eksi beşten eksi dört aralığında olabilir mi? Şıklarda öyle bir şey yok. X birden iki arasında var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. Hocam bu aralığı niye almadık? Gençler bu aralıkta büyük ihtimalle şurası negatif olacaktır. Ben sana söyleyeyim. Ee, X yerine mesela diyelim ki e, eksi dört buçuk yazalım. Yazalım. Ya geç şıklarda yoksa direkt atlayabiliriz. Aa pardon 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 özür dilerim. Yani benden acaba burayı niye almamış? Acaba burayı negatif mi yapar diye. Çünkü uzunluk negatif olmaz ama soruda diyor ki x pozitif bir gerçel sayı olduğuna göre. Tamam, soru bitmiştir. <laughs> O zaman cevap bir ile iki arası. Adana, soru bitti. Tamam. Müthiş. Şimdi ax kare bx artı c parabolüyle ilgili bu bize bunları vermiş. Diyor ki bu fx'in grafiği aşağıdaki hangisi olabilir? Gençler şuradan a'yı, b'yi, c'nin işaretlerini bulacağız. Burada a'nın, b'nin, c'nin işaretlerini bulacağız. A'nın, b'nin, c'nin işaretlerini bulacağız. Tamam. Hele bu üçünü bir bulalım. Ee, sonra çıkmasa C ve e, Edirne'ye de bakarız. Gençler e, biliyorsunuz zaten. Hocam neyi biliyorum? Y eksenini kestiği noktaya C derler. Yani bunun C'si negatiftir. Kollar yukarı doğru baktığı için A pozitiftir. E bunun B'sini nasıl bulacağız? R'den bulacaksınız. R'nin formülü neydi? Eksi B bölü iki A. Şimdi bunun R'si ne arkadaşlar? R'sine bakalım. R'si negatif. Al sana negatif. Evet negatif. Kollar yukarı doğru olduğu için A'sı pozitif. O zaman kusura bakma buradaki B de pozitif olmalı ki sonuç negatif olsun. Hmm, tamam.
Geldik buraya. <coughs> Şunun R'si zaten negatif belli. Kollar aşağı doğru olduğu için A negatif. Y eksenini kestiği noktaya C derler. C'si pozitif. B'yi nasıl bulacağız? R'den bulacağız. Eksi B bölü iki A'dan. R'si negatif. Evet, R'si negatif görüyorsunuz. Ee, A'sı kollar aşağı doğru olduğu için negatif. Bak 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 bak. Negatif negatifi götürdü. O zaman buradaki B ne çıktı? Hocam B de negatif. Geldik buraya. Kollar aşağı doğru olduğu için A negatif. Y eksenini kestiği nokta C derler. C'si pozitif. B'yi nasıl bulacağız? R'den bulacağız. R'nin formülü eksi B bölü iki A'dan. Bak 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 bak. Bunun R'si pozitif. Al sana pozitif. A'sı kollar aşağı doğru olduğu için negatif. Tamam. Şu negatif şu negatifi götürdü. O zaman B ne çıktı? B pozitif çıktı. Tamam. Şimdi ilkinden başlayalım. Ne diyor soruda? Diyor ki A çarpı B sıfırdan e, küçüktür diyor. <laughs> A çarpı B sıfırdan küçük değil. Adana elendi. A çarpı B sıfırdan küçüktür diyor. E, bu da çarpımlar sıfırdan küçük değildir. Bu da elendi. A çarpı B sıfırdan küçük mü? Evet hocam. Tamam. B çarpı C sıfırdan büyük mü? Aa, arkadaşlar Denizli doğru cevaptır. Soru bitmiştir. Tamam. Ha diğerlerini de inceleyin isterseniz. Sağlamıyor. Biz bunu e, parabol konu anlatımında e, anlattık. Dedik ki y eksenine ne kadar yaprak yaklaştıkça katsayısı mutlak derece daha büyüktür. Yani a eksi iki büyüktür. Zaten pozitif olduğu belli. beş eksi b'den. Eksi b'yi bu tarafa atalım. A artı b büyüktür üçten. Soru diyor ki a artı b toplamının en küçük değeri. En küçük değeri birer tam sayıdır bir de bunlar arkadaşlar. En küçük değeri dörttür. O zaman a artı b dört ise eğer. Diyor ki a aşağıdakilerden hangisi olamaz? Tabii ki eksi bir olamaz. Niçin? Eksi biri karşıya atınca b ne olur? B beş olur. Allah aşkına sen b'ye beş yazdığın zaman aa, orta parabol kalmıyor. <laughs> Parabol yok oldu. <laughs> X karenin hiç katsayısı sıfır olur mu Allah aşkına? <laughs> Parabol yok oluyor. O zaman a eksi bir olamaz ki b o zaman beş olur. B'nin beş olması imkansızdır. E, kollar yukarı doğru olduğu için x karenin öndekinin pozitif olması lazım. Pozitif olsun da ne olursa olsun ama sıfır olmayacağını çok iyi biliyorum. Tamam. A B C'de birer gerçel sayı. Parabolüm eksi yedi ve on bir noktasından geçiyormuş. Tamam. Gençler şuraya bir tane parabolümüz varmış. Şurası e, eksi yediymiş. Şurası da on birmiş. Tamam. Ve bunlar ikisi de D noktasına gidiyormuş. Dikkat ettiniz mi? Evet, evet, evet. Yani parabolümüzün ne olduğunu bilmiyoruz ama ikisinin de gittiği yer arkadaşlar D doğrusuymuş. Tamam. Benden ne istiyorsun sen? O zaman ben diyorum ki boş ver ne istediğini. Bana R'yi bulabilir misiniz? Tabii ki bulabilirim. R ikisinin tam ortası olduğu için toplamın yarısıdır. Yani on bir eksi yedi bölü iki. E, R'nin formülü de eksi B bölü A'ydı. Eksi B bölü iki A'ydı. <laughs> Eksi B bölü iki A eşittir. A, şurası kaç çıktı arkadaşlar? on bir eksi yedi dört, ikiye böldüm iki. Süper. ikiyi bu tarafa gönderelim. Hatta içler dışlar çarpımı yapalım ya. dört A eksi B'den. Soru benden ne istiyor? B bölü A istiyor. Tamam. B neye eşittir? Eksi dört A'ya. Şuradaki B gördüğüm yere eksi dört A yazarsam. Eksi dört A. A'lar birbirini götürdü. A. Cevap eksi dörttür. Yani Denizli soru bitmiştir. Nasıl? Müthiş. Şimdi artan bir fonksiyon mu? Artan bir fonksiyon. Artan fonksiyonda arkadaşlar eğer hangi taraf daha büyükse içindekiler de aynı şekilde daha büyük olur. Yani x kare eksi x eksi a büyüktür. Eksi x kare artı iki x artı üçe. Bitti. Evet. Arkadaşlar mesela üç mü büyüktür, dört mü büyüktür? dört üçten daha büyüktür. O zaman artan ise f dört f üçten büyük olmalı. Bitti. Bitti. Bu kadar. Tamam. Mantık bu. Olay bu. O zaman ben dedim ki şu içindekiler de şu sağdakinin içindeki soldakinden daha büyüktür. Hepsini sol tarafa atalım. Hocam tabii ki atalım. A, A. Yani iki x kare eksi üç x eksi a eksi üç sıfırdan büyük olacak. E sıfırdan büyükse hatırlayın bir <laughs> daima artan daima azalan da delta sıfırdan küçük olmayacak mıydı? Evet. Yine parabol konu anlatımda bunu size anlattım arkadaşlar. Dinleyen, iz, e, dinlemek isteyen arkadaşlarımız çok rahatlıkla izleyebilirler. Eğer bu soru daima, çünkü artan dediğine göre daimadır yani. Bunun azalan noktası yok. E, daima artan, daima azalan da delta sıfırdan küçüktür. Soru bitmiştir. Delta b kare yani dokuz eksi dört, a'sı iki, c'si de a bu. Yani eksi a eksi üç a bu sıfırdan küçük olacak. Yani delta sıfırdan küçük olmalı dedim. Tamam çarpalım. Tamam hocam çarpalım. Şu x'in çarptım arkadaşlar ne oldu? Eksi sekiz. Eksi sekizi dağıtalım. Yani dokuz artı sekiz a artı yirmi dört küçüktür sıfır. Ee, şu ikisini topladım. otuz üç karşıya attım. Tamam. Yani e, <laughs> sekiz a. sekiz a küçüktür. Evet, evet, evet. Eksi otuz üç. E, e, o zaman buradaki a eksi dört olamaz. Çünkü o zaman eksi otuz iki eksi otuz üçten büyük olur. E, küçük olduğuna göre anlanacağı en küçük, şey en büyük tam sayı değer tabii ki eksi beştir. Soru bitmiştir. Ki eksi kırk eksi otuz üçten küçük olsun. Tamam. Cevap Ceyhan. Soru bitti. A noktasında topa vura, vurarak arkadaşı Metin'e pas atmış ve top, top parabolik olarak <laughs> B noktasına ulaşmış. Tamam, sorun değil. Arkadaşlar Bizim zamana göre yerden yüksekliğinde e, şeyini vermiş, denklemini bize vermiş. Yerden yüksekliği kaç birim burada? dört birim. O zaman ben dedim ki bunu bir dörde eşleyelim. Hele bakalım hele kaçıncı saniyede e, yerden dört metre yükseğe çıkmış. Onu merak ettim. Yani eksi bir bölü iki t kare artı üç t eşittir dörtten. Payda eşleyelim. Yani eksi t kare artı altı t eşittir. İçler dışlar çarpımında yaptım. ikiyi karşıya gönderdim. sekiz. Herkes sağ tarafa atalım. T kare eksi altı t artı sekiz eşittir sıfıra. Çarpanlarını ayıralım. Eksi ikiye eksi dört. Evet, çarp eksi sekiz topla eksi şey, çarp sekiz topla eksi altı. T buradan ya iki çıkar ya da dört çıkar. Arkadaşlar iki dediği şuradan bahsediyor. Şurası ikinci saniye. Şurası da dördüncü saniye. Tamam. Yani o iki ve dördün hangisi olacak dediği iki burası, dört burası. Tamam. Soru benden ne istiyor? K L dört metre olduğuna göre K noktasına ulaştıktan kaç saniye sonra? E tamam işte K noktasına dört saniyede ulaşır. Diyor kaç saniye sonra B noktasına ulaşmıştır. Aa, yani yerden yüksekliğin sıfır olması isteniyor. E tamam. Yani şu ifadeyi sıfıra eşleyeceğim. Yani ee, sıfıra eşleyeceksiniz. Evet, yanisi yok. Sıfıra eşleyin. <laughs> Çünkü yerden yüksekliğin sıfır olması isteniyor. Aa, aa. Şurada payda eşleyelim. Eksi t kare artı altı t sıfırdan. Eksi t parantezinde t eksi altı sıfırdan. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Yani t ya sıfırdır ya da altıdır. İşte altı dediği burası. Çünkü dörtten sonra olacak ya. Sıfırıncı saniye de şurası. Tamam. Başlangıç noktası. Tam bu dördüncü saniye. Bu altıncı saniye. Kaç saniye sonra B'ye ulaşır? iki saniye sonra B'ye ulaşır. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Vay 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 vay. Gençler şu farklı renkten her birisine sayı yazalım. Mesela bu bir olsun. Dur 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 dur. Hangi kalemi kullanalım? Bunu kullanalım. Bu birinci, yok o da olmadı. O da olmadı. Beyazı kullansak ne olur? Burası bir olsun. Şurası iki olsun. üç olsun. dört olsun. beş olsun. altı olsun. yedi olsun. A, burası da sekiz olsun. Tamam. En dip noktamız sekiz. Aa, aa. Tamam. Şimdi fx büyük eşitmiş diyor. O zaman fx'in üstündekiler. O zaman bana fx'in çözüm kümesini söyleyin desem fx'in üst tarafı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bitti. sekiz yok. Çünkü sekiz alt tarafta. Gx neyim diyor? Küçük eşitim diyor. Hmm, Gx şu. Şundan bahsediyor arkadaşlar. Küçük eşitim dediği alt taraf. bir ve iki yok. Onun dışında hepsi var. Yani hepsini yazmamızın bir anlamı yok. İşte kaçtan başlayacak? üçten başlayacak sekize kadar. Tamam. üç, dört, nokta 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 sekiz. Heh. Ama bir, ikinin olmadığını çok iyi biliyorum. E, H X Ee, küçük eşitim diyor. Yani H X'in alt tarafı. Süper. H X'imiz şurası değil mi? Evet hocam. Alt tarafı iki, üç yok. iki, üç yok. Onun dışında bir var, dört var, beş var. İşte sekize kadarlı. Tamam. Benden ortağını istiyor. üçün ortak çözüm kümesi. O zaman üç burada da sekiz yoktu. Ona dikkat edelim. O zaman ortak çözüm kümesi istiyorsa bir, iki, üç ve sekiz olmayacak. O zaman ortaklarda kim var? dört var, beş var, altı var, yedi var. Evet. dört, beş, altı, yedi burada var. dört, beş, altı, yedi burada var. dört, beş, altı, yedi burada da var. İşte ortak çözüm kümesi o zaman dört elemanlıdır. Diyor ki kaç farklı renk vardır ortak çözüm kümesinde? dört farklı renk vardır. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi bu doğruyla şu parabolün kesim noktalarını bulabilir misiniz? E hocam birbirine eşit dersen bulurum. Bu tarafa atalım. X kare artı dört x eksi altı sıfırdan çarpanlarını ayıralım. Pardon, eksi on iki ya. <laughs> Eksi on iki, eksi on iki gençler. on ikiyi sağ tarafa atar mısınız? <laughs> Yani hem şunu şey sol tarafa hem de bunu sol tarafa attım. dört x eksi on iki. Tamam. Şimdi çarpanlarını ayıralım. altıya eksi iki. X buradan bir iki çıkar. iki dediği arkadaşlar şurası. Aa, altı dediği yer de burası. İkisinin kesim noktasından bahsediyoruz ya. Burası da altı. Tamam. Şimdi iki bizi nereye götürür? X yerine iki yazar mısınız? E hocam on altıya götürür. E süper. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu üçgenin alanını, yani üstteki kalan üçgenin alanını ayrı bulalım. Alttaki üçgenin alanını ayrı bulalım. Sonra bunları toplayalım. Üstteki alan taban çarpı yükseklik bölü iki değil mi kardeşim? Ah, yüksekliğimiz, ah, düzgün çizemedim ama <laughs> yüksekliğimiz bu işte. Ya dur düzgün çizelim ya. Çok mu zor düzgün çizmek? <laughs> Aa, ah, hocam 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 hocam. Aa, ah, ah. Şu kesim noktaları şurası iki miydi? Gittiği yerde on altı mıydı? Tamam, tabanımız belli. altı. Şuraya A bir diyelim. Yani A bir eşittir altı çarpı on altı bölü iki. Yani kırk sekiz. Şu alttaki üçgene de A iki diyelim. A şuraya da A iki diyelim. A iki eşittir. Yine tabanımız altı. Tamam. Şu yüksekliği bulursak soru biter mi? Evet hocam biter. E onun R'si eksi üç. Ah, şurası yani altı birim dediği eksi altı olacak arkadaşlar. Yani buradaki x bir eksi altı çıkar. Bir de x'imiz iki çıkar. Şu R'si eksi üç. Eksi üçü parabolde yerine yazar mısınız? Eksi üçün karesi dokuz. Eksi on sekiz. Aa, eksi dokuz oldu. Ah, tabanımız altı. Yüksekliğimiz dokuz bölü ikiden. O da yirmi yedi çıktı. E kırk sekizden yirmi yedinin toplamını istiyor. O da kaç çıktı arkadaşlar? yetmiş beş mi? Var mı şıklarda? Hocam cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam.